Dürziler Fâtımîlerin altıncı halifesi Hâkim-Biemrillâh'ın Tanrı olduğuna ve kıyamet öncesinde yeniden döneceğine inanırlar. Dürziliğin inanç temelleri eski Mısır dini, Mecusilik, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'a, daha özelde ise Şiiliğin İsmailiyye koluna dayanır. Bu hareket zaman zaman Hakimiyye adıyla anılsa da en yaygın adı Dürziyye'dir. Kendilerine Muvahhidûn derler. Dürzilik, İslam mezheplerinden birinden doğmuş olsa da günümüzde İslam'ın bir mezhebi sayılıp sayılmayacağı tartışılmalıdır. Dürziler genellikle kendilerini Müslüman olarak tanımlamazlar. İsrail'in Dürzilerle ilişkisi. Dürziler ağırlıklı olarak Ürdün, Suriye, Lübnan ve Filistin'de yaşar. İsrail'le ilişkileri özellikle Filistin topraklarındaki Dürziler hariç tutulursa genel olarak olumsuzdur. Ancak İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide Golan Tepelerini işgal etmesinden sonra İsrail içindeki toplam Dürzi nüfusu yüz elli bine ulaşmıştır. Bu bölgedeki Dürziler hiçbir zaman İsrail vatandaşlığını kabul etmedi ve kendilerini hala Suriyeli sayıyor. Dürziler Arap kökenli olmalarına rağmen İsrail'de zorunlu askerlik yapıyor. İsrail zaman zaman Suriye'ye yönelik askeri müdahale planlarını Golan Tepelerindeki Dürzi nüfusunun güvenliği bahanesiyle gerekçelendirmektedir. İsrail'in hedefi sınırda güçlü bir Suriye'nin oluşmaması. İstikrarsızlığı sürdürmek istiyor ama aynı zamanda kendilerine tehdit oluşturabilecek grupların da sınırına yerleşmesini istemiyor. Bu dengeyi korumak için bölgede kendine yakın bir grubu koruma bahanesiyle diğerlerini uzak tutmaya çalışıyor.